Ay, ne oluyor be? Tren geliyor, beni kurtarın, kurtarın beni.
Sakin ol, kurtardık seni.
Ah sen kim? Ah dostum, dostum sen kurtarmışsın beni.
Evet, büyücü dostumla seni izlerken trenin ezecek olduğunu gördük ve seni kurtardık.
Peki ya aileme ne oldu?
Aileni de kurtarmayı başardık.
Ah tamamdır. O halde neredeler?
Birazcık kötü durumda diyebiliriz.
Nasıl ya?
Sana şöyle göstereyim.
Ha? Ha? Ne oluyor be? Parmak tıklatma işareti, niye öyle bir şey yaptın?
Hah, olmadı, bir daha deneyeyim.
Aa, inanmıyorum. Şimdi alt katlarda canavarlar mı var?
Evet, canavarlar var.
Peki onları niye Sinem'i oraya, sonra Zengini Enes'i oraya koydun?
Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Işınlamalar rastgele olur. Neyse ki şanslıymışız, seni yanıma ışınlayabildik. Ama arkadaşların aşağıda kaldı. Merak etme, onları koruyorum.
Ha? Ne oldu be?
Artık koruyamıyorum.
Niye?
Görmüş olduğun... Ah, ne yapacağız, ne yapacağız Hasan?
Nasıl ya?
Dışarıdan ben onları koruma kalkanıyla koruyordum. Zaten sen de gördün, mavi bir kalkandı.
Evet evet, böyle yuvarlak top şeklinde.
Evet, artık o zayıflamaya başladı. Yani yavaştan yavaşa yok olacak ve arkadaşların da o yaratıkların yemi olacak. Neyse ki yeni arkadaşlarım var. Biz deriz.
Ha, hayır öyle bir şey olamaz. Arkadaşlarımı kurtarmamı istiyorum ben. Kurtarmak istiyorum.
Nasıl ya?
Evet evet, arkadaşlarımı kurtarmamı isteyenler şu an videoya like atsın ve beğeni tuşuna bassın. Kimler istiyormuş bakalım. Sinem'i, Zengin'i ve Enes'i kurtarmak istiyorum ben.
Allah, buna izin veremem.
Hayır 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 hayır. Örümcek ailesi isterse bence verebilirsin.
İstiyorlar mı peki?
Evet evet, arkadaşlarımı kurtarmamı istiyorsunuz değil mi?
Peki o halde seni tutamam. Şurada gördüğün sandıktan eşyalar alabilirsin ve aşağıya gidip ölebilirsin.
Gitme dostum, gel burada biz beraber takılırız.
Hayır hayır, ölürüm de gitme, giderim yani. Hah, bakayım bir. Aa, abo bu kıyafetlere bir bakın. Şimdi giyelim bir.
Nasıl? Yakıştı mı? Yakıştı diyenler yorumlara 4 yazsın. Bu yakıştı diyenler yorumlara 5 yazsın ve videoyu beğensin. Hangisini giymemi istersiniz? Yorumlarda yazın. Burada da iki tane asamız var. Bu asalar ne işe yarıyor?
Onlar büyülü asa, içinde büyüleri bulunuyor. Aşağıya gidip oradaki yaratıklarla savaşmanı sağlayabilir.
Peki o halde hadi bakalım, ben aşağı iniyorum. Arkadaşlarımı kurtarmaya gidiyorum.
Dikkat et dostum.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi aşağıya inelim ve teker teker bütün arkadaşlarımı kurtaracağım. Evet, ilk kademeye geldik ve gördüğünüz gibi içeride şimşek blaze'leri var. Yani şimşek atan blaze'ler var. Şimdi ilk önce kendimi elmas gibi sert yapmak istiyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi direnç geldi. Hızlıca, bu ne? Bu değil. Hemen kendimi birazcık daha güçlendirmem lazım. Buradan nerede? İşte burada. Hop, bunu da yaptım. Şöyle. Evet, şimdi içeriye girelim. Gelin bakalım buraya. Hop, şöyle vurayım. Evet, şu an kendimi koruma altına aldım. Ve bunları teker teker yok edeceğim. Şimdi kendimi yardımcı çağırıyorum. Birazcık Vex'ler gelsin. Hop şöyle. Yaklaşmayın, bak bana vurdukça elektrik çarpıyor size. Hop, ölün bakalım. Ölün bakalım. Sen de öl. Hop şöyle vuralım. İşte bu. Statik aura bu işe yarıyormuş demek ki. Hemen şöyle bakalım. Kendimizi, canımızı fullleyelim. Dur, kapıyı kapattım. Çıkma. Çıkma. Geri git. Allah, bak bana vurdukça elektrik çarpıyor sana. Bekle bekle. Seni ben bir yakayım. Nerede? Kimse yok mu? Aa, bu kadar mıydı? Ben daha bir sürü büyü deneyecektim ama hepsi şu an yok. Sinem.
Ah, fakir.
Tamamdır Sinem, sen kendine göre dur. Şimdi ben diğer arkadaşlarımı kurtarmaya gidiyorum. Evet, bakalım bu neymiş? Hop, bu ne ki acaba? Oh, oh, ay, bu ne ya? Kocaman bir ışık yukarıdan geldi vurdu. Şimdi aşağıya inelim. Evet, bunu da denemek çok istiyorum. Evet, buraya da geldik. İçeride Enes. Allah, Enes.
Yardım edin, kurtarın beni.
Geliyorum Enes, merak etme. Şimdi kendimi birazcık güçlendirmem gerekecek. Şöyle statik aura dedim. Gördüğünüz gibi etrafımda elektrik var. Şimdi bana dokunanlar deli gibi elektrik çarptıracağım. Şimdi bu koruma kalkanının içeriye girip hızlıca koruma kalkanı basacağım. Çekilin bakalım. Çekilin bakalım. Enes geldim. Hop, koruma kalkanını bastım Enes. Gir içeriye çabucak. Ben de bunları... Evet, işte bu. Bu neymiş bakalım.
Alın bakalım. Oh, kendimi böyle buz tanından, evet şöyle buzdan bir koruma kalkanının altına aldım. Şimdi bunları birazcık şöyle evet elektrikle dur kendimi birazcık direnç sağlayayım.
Kardeşim bunlar ne?
Enes bekle bekle oğlum, bekle bekle. Alın siz bunu istiyorsunuz o halde. Bir dakika bekle bekle. Hadi hadi işte bu. Böyle yanarsınız. Kaç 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 geliyorlar. Hadi bir kere daha atsam bence bunlar ölecek. Şöyle bir de bunu deneyelim. Hop işte bu. Tutun bakalım oradan. Oy yok ettim. Fırtına.
Fakir ben gidiyorum.
Dur dur dur. Hemen durdurayım. Hadi dursana ya, dursana. Allah Allah. Hop şöyle. Aa bu değil. Nasıl durduracağım? Şöyle yapayım. Allah.
Fakir ne yapıyorsun oğlum?
Allah Enes dur. Ben de dur geliyorum içeriye doğru. Hadi dur dur dur, donuyorum donuyorum. Hadi gidelim yürü.
Yürü gidelim fakir, yürü yürü yürü.
Hadi. Oh be, kar fırtınası bitti. Hadi aşağı inelim. Al hatta sen de şunları giy. Hop nasıl?
Dur giyeyim.
Uy, abu, cillop gibi oldu ha.
Vallahi mı?
Evet cillop gibi oldu. Şimdi hadi aşağı iniyoruz.
Nereye?
Alt katta sanırım zengin var. Onu kurtarmaya.
Peşindeyim fakir.
Hadi gel çabuk gidiyoruz. İnelim aşağıya. Kendime yine bir şöyle ne vereceğim? Şöyle ilk önce kendime bir direnç vereyim. Ardından bu neydi? Oh.
Oha o ne be?
Oğlum yanlışlıkla yaptım, daha öğrenemedim. Buradaydı sanırım. Aa, evet kendime elektrik vereyim.
İmdat, kurtarın beni.
Allah dur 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 Enes. Hemen kendime elektrik verdim. Şuraya da can açıyorum. Hemen şöyle girdim. Hop şöyle geri durun. Ha, şöyle hop bekleyin. Geriye gidin. Hop şöyle vururum. Bak vallahi bana dokunursanız hepinize elektrik çarpar.
Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Ne yapıyorsun çılgın Enes? Allah'ım bekle. Şöyle yapalım. Kendime bir tane daha statik aura verdim. Evet şimdi bana dokunun, bana vurun, bana vurduğunuz zaman kendiniz hasar yiyeceksiniz. Ölün bakalım. Şimdi tekrardan kendime statik aura vereceğim. Hop şöyle. Hadi bir daha yapayım. Hop bir daha elektrikledim kendimi. Ay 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 şey çıktı. Hemen bir daha açalım bunu. Hop geriye durun. Geriye durun. Geriye durun. Hop şöyle vuralım. Hepinizi de yok edeceğim. Hop bekle bekle. Enes dur, hepsini öldürme oğlum. Bekle ben de kullanacağım. Birkaç tane büyü daha var kullanmadım. Şimdi abi ya.
Fakir ne yapayım ya? Öldüresim geldi, iyi misin zengin?
İyiyim oğlum, o ne be? O bu asa ne?
Bu asa büyücü asası. Hadi siz de yukarıya çıkın isterseniz. Siz de alabilirsiniz. Yukarıda bir tane büyücü var. Fakirin dostuyuz deyin. Hemen size güzel büyüler verebilirler.
Aa vallahi mı?
Tabii gerçekten ben de aşağı ineyim. Son olarak Yağız'ı kurtaracağım sanırım.
Son katı açmaması gerektiğini söylememiz gerekiyor muydu?
Gerek yok bence çünkü o pis köylünün <laughs> korkunç yüzünü görünce korkup kaçar. Ha, doğru diyorsun. Umarım açmaz. Çünkü onu zor zapt ettik. O eski bir büyücü. Korkunç bir büyücüydü. İkimiz zor tuzağa düşürdük onu. Onu tuzaktan çıkarmak istemeyiz. Evet.
Evet, şu an Yağız'ın olduğu kata geldik şimdi. Evet, içeriye gireceğim ama içerisi çok sessiz, hiç yaratık yokmuş gibi. Aa, evet gerçekten yaratık yokmuş. <laughs> He, Yağız nerede? Aa, burada bir tane ölmüş bir köylü var. Allah Allah, Yağız nerede peki? Yoksa Yağız da aynı kaderi paylaşmasın, yoksa Yağız da mı öldü?
Yağız ölmedi.
Hı? Ne oluyor be? Kimle konuşuyorum ben?
Arkana dön.
Hı, sen nasıl ya? Ağzını oynatmadan nasıl konuşabiliyorsun?
Zihnine giriyorum.
Nasıl ya?
Zihnimi, zengini, Enes hepsini biliyorum.
Nasıl ya?
Enes çok korkak, zengin çok kibirli.
Nasıl ya, sen her şeyi nasıl bilebiliyorsun?
Zihnini okuyorum. Sana yardım edebilirim.
Nasıl yani, gerçekten <laughs> Yağız'ı bulabilir misin?
Evet, bulabilirim. Yapman gereken tek şey buradaki koruma kalkanlarını kaldırmak.
Tamam, kaldırayım. İşin ucunda Yağız'ı kurtarmak varmış. Kurtarıyorum o halde seni.
Kurtar.
Kurtar diyenler yorumlara 1, kurtarma diyenler yorumlara 7 yazsın. Hadi bakalım kimler kurtarmamı istiyor, kimler kurtarmamamı istiyor.
Çocuğunun başı dertte. Zamanı kısıtlı.
Nasıl ya? Yağız'ın şu an başı dertte mi?
Evet, ölmek üzere. Kurtarayım onu istersen.
<laughs> Açtım.
<laughs> Buradayım.
Ah, nereye gittin? Sen nasıl çıkabildin?
Gel buraya, gidiyoruz.
Hayır hayır.
Şimdi.
Lütfen beni bırak.
Hayır, daha işimiz bitmedi. Birazcık daha. Bunlarla oynayayım diyordum, ne dersin?
Hayır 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 hayır. Sakın beni öldürme.
Seni öldürmem gerek. Eski gücüme ihtiyacım var. Ve birini öldürmeden eski gücüme ulaşamam. Şimdi gel buraya bakalım.